Selamlar arkadaşlar, yeni bir O S M videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ocak güncel beş iki üç taktiğinden bahsedeceğiz. Hemen menü kısmından bir dizi işlemek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi formasyonumuz beş iki üç A oldu. Ee, isterseniz bunu beş iki üç B yapabilirsiniz. Fakat burada görmüş olduğunuz gibi birazcık daha ofansif oluyorsunuz. Ben o yüzden beş iki üç A yapmak istedim ve bu şekilde kullanıyorum. Size de bu şekilde tavsiye ediyorum. Ama beş iki üç B yapsanız da çok fazla bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Tamamen size bırakıyorum bu durumu. Görmüş olduğunuz gibi forvetlerde bir santrafor, bir sol açık, bir de sağ açığımız var. İki orta sahamızda merkez orta saha, yani iki yönlü orta saha olması lazım. Bu Goretzka ve Joao Mario oldu. Yani burada arkadaşlar defansif gücü de ofansif gücü de eşit olması gerekiyor. Ee, bir sol bek, bir sağ bek, üç tane stoper olması gerekiyor. Ben de şu an e, bir stoperim e, sakat, bir stoperim de antrenmanda olduğu için e, yerine Ben White'ı koydum. Normalde tüm herkesin etrafında yeşil çerçeve olması gerekiyor. Fakat görmüş olduğunuz gibi stoper hattında White'ın e, sağ bek olduğu ve stoper pozisyonu yerleştiği için e, sarı şekilde çıkmış. E, normalde yeşil olması gerekiyor. Stoper koyarsak yeşil olacaktı. Dediğim gibi bunlardan dolayı e, bu şekilde bir çözüm buldum. Kalecimiz zaten Ter Stegen oluyor. Burada diğer bir konu arkadaşlar yedekler kısmı. E, burada yedekler gerçekten önemli. Ben hemen Martinelli'yi yerleştirdim. Diğer yedeğim zaten e, Aslan Kulov hemen yerleştirdim. E, orta sahalarda Kimi olsun ve Casemiro, e, Eze'yi koyalım. Defanslarda görmüş olduğunuz gibi bir stoperimiz e, sakat, birisi de antrenmandaydı. Bu şekilde e, stoperlerimizi de defans hattında yerleştirelim. Kalecimiz de Casteels olacak. Bakalım Casteels olmasın diyecektim ama Casteels zaten antrenmanda olduğu için yedeklerde kalmış. E, burada arkadaşlar dediğim gibi e, her zaman oyuncu etrafında yeşil çerçeve olmasına dikkat ediyorsunuz. Formasyonumuz beş iki üç A. Şunu da söyleyeyim. Yedekler kısmında üstte koyduğunuz oyuncu oyuna ilk başta girecek oyuncudur. Mesela burada işte görmüş olduğunuz gibi sağ açık Rafinha şu an formu biraz yeşilin e, altına düşmüş. Koyu yeşil olmuş. Bu büyük ihtimal altmış yetmiş gibi oyundan çıkacak ve yerine ilk başta Martinelli girecek. Aslan Kulov değil, Martinelli oyuna girecek. Aynı şekilde Goretzka çıksa Kimmich girecek. Tagliafico çıksa da Guardiola girecek. Bu şekilde üstte olan oyuncu her zaman ilk oyuna girecek oyuncudur. Kaptanımızı takımın en yaşlı yapmanız gerekiyor. Şu an otuz iki yaşında bir oyuncumuz var. otuz üç var. Ben burada otuz üç yapacağım. Eğer yaşları aynıysa arkadaşlar en fazla over olan topçuyu kaptan yapmanızı tavsiye edebilirim. Penaltıları her zaman e, forvetin en fazla gol atan oyuncusuna vermeniz gerekiyor. Ben burada penaltıları Rafinha'ya verdim. Serbest vuruşlar kısmında bu çok değişkenlik gösterebilir. E, forvete verebilirsin, o, ofansif ortaya verebilirsin. E, ben burada e, kime versem Rashford'a verebilirim. Rashford'a verelim. E, kornerde de arkadaşlar en fazla asist yapan oyuncu sağ bek sol bek olabilir veyahut da Joao Mario gibi orta sahanızda olabilir. O yüzden ben Joao Mario'ya verdim. Şimdi e, formasyonumuzun en önemli kısmı taktikler kısmına geçiş yapalım.
Burada şimdi oyun planımız kontra atak olacak. Bildiğiniz gibi beş iki üç, beş üç iki gibi taktiklerde altı üç bir de buna dahildir. Bunlar defansif olduğu için kontra ataklarla ileride şans arayacağız. Ve vereceğim sayısallar sayesinde arkadaşlar inanın bana güçlü takımlardan en az bir puan almanız garanti. Ben burada oyun planımı kontra atak yaptım. Mücadele arkadaşlar e, hemen şimdiden söyleyeyim. E, hakem eğer e, kırmızıysa agresif yapabilirsiniz. E, turuncuysa agresif yapabilirsiniz. Sarı, mavi, yeşilde çok agresif yapmanızı tavsiye ediyorum. E, hemen geldim şimdi burada e, mevkiler kısmı var. Forvetimiz sadece hücum olacak. Orta sahamız defansa yardım et. Defans geride kal. Bunu hiçbir şekilde arkadaşlar içeride dışarıda değiştirmiyorsunuz. Bu taktiği sayısalları verdikten sonra kime karşı oynamamız gerektiğini size tek tek anlatacağım. O yüzden forvet sadece hücum, orta saha defans yardım et, defansta geride kal olacak. Hemen geldik şimdi. Baskımız arkadaşlar bir kalmış. bir değil tabii ki de. Baskımız yirmi geride karşılı olacak. Stilimiz otuz. Şöyle defansif yapıyoruz. Tempomuz arkadaşlar hop geldik buradan yetmişi işaretledik. Tempomuzda yüksek hızda paslaşma yetmiş olacak. Markaj alan markajı offside tuzağı hayır. Markaj her zaman alan markajı kalacak. Hiçbir zaman yani stoperleriniz güçlüdür. Hani hemen bir yanlış algıya kapılıp alan markajı yapmayın. Offside tuzağı da hayır olması gerekiyor. E, tempo yüksek hızla paslaşma yetmiş. Stil defansif otuz. E, baskımız geride karşıda yirmi olacak. Peki bu taktiği kime karşı oynamamız gerekiyor? Bu taktiği öncelikle arkadaşlar içeride ve dışarıda kullanabilirsiniz. Gönlünüz rahat olsun. Direkt bu taktiği basıp geçin. Her türlü bir puan almanız e, garantidir. E, zorlarsanız da e, birazcık da O S M şansı olduğu için üç puan da çıkarabilirsiniz. Bu taktiği arkadaşlar öncelikle e, rakipten içeride veya dışarıda üstünseniz oynamamanızı tavsiye ederim. Yani deplasmanda önemli maçlar üstünsünüzdür bir iki rank. İlla ki puan ihtiyacınız varsa, şampiyonluk maçıysa veya çift aşamalı bir maçsa bunu oynamanızı tavsiye ederim. Rakiple eşitseniz kesinlikle bunu oynayın. E, dediğim gibi bir puan size yetiyorsa eğer bu taktiği kullanmanızı tavsiye ederim içeride dışarıda. Rakipten zaten güçlüsünüz direkt bu taktiği basın arkadaşlar. Bu e, bir rank olur, beş rank olur, on rank olur, on beş rank olur. Hani altı üç bir yapıp kapanmadığın sürece bu taktikte hem gol atabilirsin hem de güzel bir defans yapabilirsin. O yüzden e, ne kadar güçsüz olursan ol bu taktiği kullan içeride dışarıda. Eşitken de e, bana kalırsa e, evindeysen bunu oynama. Daha ofansif çık. Fakat e, deplasmandaysan bunu uygula. En az bir puan alırsın. E, üstünken de arkadaşlar bir puan size yarıyorsa bunu oynatabilirsiniz. Ama bana kalırsa üstünken de daha ofansif oynamanız tercihimdir. Hemen buradan dostluk maçları kısmına gelelim. Bir de dostluk maçı atalım. Önce bakalım bizden hangi takımlar bir üstün. Beşiktaş Hatay attım zaten. E, Trabzon, Samsun, İstanbul. Hemen bir atalım. Trabzon, Samsun, İstanbul'muş.
Bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. Hepsi bizden kat kat üstün takımlar. İstanbul burada zaten. Hemen bir İstanbul atalım. iki sıfır kazandı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Maç detaylı Rafinha Rafinha atmış. on dört şuta karşı üç şutluk bir üstün var. yüzde altmış iki toplu oynamayla dört üç B yüz otuz sekiz kendisi oynamış. yüzde altmış iki ile ezmişiz. Hemen dost maçlarından devam edelim. Kim vardı? Trabzon bu arada ligde gerçekten güzel gidiyordu. Trabzon iki sıfır geçtik görmüş olduğunuz gibi. Maç detayları diyelim. Rashford, Rashford atmış. on altı şuta karşı iki şutluk bir üstünlüğümüz var. yüzde altmış iki toplu oynama gayet güzel. Bir de Samsunspor var sanırım. üçüncü O S M Center turnuvasının şampiyonu Sinan kardeşimiz. Ee, sağ olsun bu turnuvaya da katıldı. Samsunspor dost maçı atalım. bir sıfırla geçtik. İsterseniz bir de Alanya'ya atalım. Evet, bir sıfırla geçtik. İsterseniz şimdi diğer slotlarımıza bir geçiş yapalım. Buradan direkt Almeria olan slotumuza giriş yapalım. Burada da bizden üstün olan dört beş takım var. Onlara dost maç atmak istiyorum. Hemen buradan birlik tablosundan kadro değerlerine bir giriş yapalım. Sizler de görün istiyorum. Real Sociedad dört milyonu geçti. Umut kardeşimi tebrik ederim. Aynı şekilde Emre Mor. Kendisi O S M Central takımının üyesi. Ee, üç milyon iki yüz yirmi yedi milyona yer alıyor. Getafe ve Granada bizim önümüzde. Hemen onunla içerisinde dost maç atalım. Fakat öncesinde tabii ki de taktiğimizi ve dizilişimi değiştirmemiz gerekiyor. beş üç iki yapmıştık. beş iki üç A yapalım. Buradan sağ açık kısmına Antony'yi yerleştiremiyoruz yine çünkü e, gördüğüm kadarıyla kendisi, evet şöyle yapalım. Antrenmanda Coman, Richarlison, iki orta sahamız var. Rai, Guimares, Fernandes. Tamam, bu şekilde kalsın. Stoperlerimizden de kim alabiliriz? Havrao yok, Trippier yok. Yine stoper sıkıntısı çekiyoruz maalesef. Magalhaes'i ortaya koyalım. Pavard'ı buraya alacağım. Yine sağ bekte. Şu an hiç kimse oynatamıyorum açıkçası. Ne yapmam gerekiyor bilmiyorum da. Ee, kötü denk geldi bu. Kalecimizi de yerleştiremiyoruz. seksen altı. Sağ bekimiz yok. Görmüş olduğunuz gibi. Bitiremiyoruz da. Hadi bitirelim bari taktik için. Şöyle yapalım o zaman. Evet. Şu an daha doğru oldu. Daha sonrasında yedekler kısmını yerleştirmeniz gerekiyor. Bu şekilde hızlı yapabilirsiniz. Fakat bizde yedek de yok. Kadro rotasyonumuz çok az burada. Ee, çok önemli bir ligdi bizim için. İlk dörtte bitirmek çok önemliydi. Şu an ilk dörtte bitiriyoruz fakat son iki maç. İnşallah Şampiyonlar Kupası'nda rotasyonu çoğaltarak gideceğiz. Penaltılar dışarı son serbest vuruş Gabriel Venancio, Konal'e Trippier atsın. Hemen taktikler kısmına giriş yapıyoruz. Kontratak agresif. Evet. Orta saha defans evet. Evet. Burada arkadaşlar yirmi, otuz ve yetmiş olması gerekiyor. Evet, bu şekilde çıkacağız. Hemen dost maçı diyelim bakalım nasıl sonuçlanacak. Şu an çok eksiğimiz var ama bakalım.
üç sıfır yendik Valencia'yı görmüş olduğunuz gibi. Kendisi üç buçuk milyon. Bizden iki milyon fazla neredeyse. yirmi bir üçte karşı iki şutluk üstünlüğümüz. Sociedad dört milyar iki sıfır geçiyoruz. Umut'u tebrik ederiz yine on iki şuta karşı altı şutluk üstünlük. Barcelona bizim altımızdaydı. iki sıfır geçtik. Son bir takım Getafe ve Granada kaldı. Granada'ya attık. iki bir kazandık. Eğer Getafe'yi de yenersek arkadaşlar kusursuz bir taktik sizlerle. Umarım sizler de zaten Getafe'de yarınki maçımız. Umarım e, bu taktiği kullanarak çok iyi sonuçlar elde edeceksiniz. Size de arkadaşlar bizi desteklemek isterseniz aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak ücretsiz şekilde bize desteklerinizi gösterebilirsiniz. Bu bizim çok değerli. Daha fazla video atmaya çalışıyoruz. Umarım bizi anlıyorsunuzdur. Bir videonun da bu şekilde sonuna gelmiş olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.